ÖSYM tarzı bir soruyla karşınızdayız. Bir ifade verilmiş ve a kaçtır deniliyor. Baktığımız zaman bir eksi bir bölü beşi beş çarpı bir beş, bir çıkardık. dört bölü beş olarak yazabiliriz. bir artı bir bölü beşi de benzer şekilde altı bölü beş olarak, bir artı bir bölü yirmi beşi de yirmi altı bölü yirmi beş olarak yazarız. beş üzeri a çarpı bir beş üzeri a eksi bir bölü beş üzeri a. Dikkat ederseniz paydadaki ifadelere beşin birinci kuvveti, beşin birinci kuvveti. Bu da aslında beşin karesidir. Tabanlar aynı olduğundan üsler toplanır. Paydamız beş üzeri dört olur. Yukarıda da dört çarpı altı var, yirmi dört. Yanında da bir yirmi altı var. Neye eşitmiş? beş üzeri a eksi bir bölü beş üzeri a'ya. Paydadaki ifadelere dikkat edersek tabanlar eşit. Üsler eşit olsaydı, yani a eşittir dört olsaydı pay kısmı da eşit oluyor mu diye bakalım. Baktığımız zaman beş üzeri dört eksi bir oluyor. Bu aslında iki kare özdeşliğinden yararlanarak iki kare farkı özdeşliğinden beşin karesi eksi bir çarpı beşin karesi artı bir şeklinde yazılır. Burası yirmi dört, burası yirmi altı olduğundan bize bunu eşit olarak sağlar. Demek ki cevabımız dört olarak bulunur. Cevabımız C seçeneği.